Herkese merhabalar. Bu videoda Xtrfy markasının amiral gemisi olan K dört T K L R G B'yi inceliyorum. Xtrfy markasını aslında e-spor sahnesinde görmeye alışkınız. Özellikle C S G O tarafında çoğu profesyonel oyuncunun kullandığı bir markadır aslında. Pro Settings üzerinden baktığımda C S G O e-spor'da en çok kullanılan beş klavyeden ikisinin Xtrfy'a ait olduğunu görüyoruz. Benim de bu markayı tanımama sebep olan şey C S G O takımı olan N I P takımıydı. Senelerce onların sponsoruydu bu Xtrfy. Yani sürekli bir gözümüzün önündeydi aslında bu marka. K dört T K L çok kompakt ve sade bir tasarıma sahip. Dış kasa çok sert bir plastikten yapılmış, aşırı sağlam duruyor. Connect Game bu klavyeyi Türkçe tuş düzeni olarak getirmiş, gerçekten güzel bir olay bu. Gördüğünüz üzere R G B aydınlatmamız mevcut, switch olarak ise Kailh Red switchler kullanılmış. Arka tarafta tek kademeli de yükseltme mevcut. Herhangi bir yazılım yok ama zaten öyle çok bir ayar mevcut değil. Her şey klavye üzerinden hallediliyor. Kablosu tak çıkar değil fakat çok sağlam bir kablosu mevcut. Böyle ortadan çıkıyor ama böyle hani zorlasanız da bozamayacağınız bir kablo gibi. Bu gördüğünüz küçük simgelerin hepsi F N kombinasyonuyla aktif oluyor. Diğer klavyelerde olduğu gibi. Şimdi switch'imize baktığımızda Kailh Red R G B switch'ler kullanılmış. Bu Kailh Red arkadaşlar Cherry Red'le benzer özelliklere sahip. Hatta ben Kailh firmasını çok daha beğeniyorum. Bundan öncesinde Kailh Silver falan da kullanmıştım. Gerçekten çok güzel bir switch markası. Şimdi gelelim kutu tasarımına ve kutu içeriğine arkadaşlar. Kutusu Xtrfy'ın klasik kutularına benziyor. Aynı mouse'ta da bu şekilde kutular kullanıyorlar. Aynı sadelikte, aynı güzellikte. Kutu içeriğinin inanılmaz bir şekilde boş kaldığını söyleyebilirim arkadaşlar. Herhangi böyle ekstra bir şey çıkmıyor. İçerisinden bir adet sticker çıkıyor ve bir tane de böyle nasıl kullanacağınıza dair yani bir kullanma kılavuzu çıktığını söyleyebilirim. Yani mouse'ların içerisinden bile böyle iki tane ekstra keycaps çıkıyordu. Bu klavyeden de çıkmasını beklerdim açıkçası. Şimdi gelelim bu ürün hakkında benim yorumuma ve fiyatlandırmasına. Öncelikle kullandığım süre boyunca gerçekten çok memnun kaldım bu klavyeden. Ee, bir kere çok uzun zamandır yüzde altmış boyutlarda klavyeler kullanıyorum. Bir T K L klavyeye geçmek tekrardan beni çok rahatlattı. Yani özlemişim. seksen yedi tuşlu bir klavye kullanmayı özlemişim açıkçası. Yani şöyle söyleyeyim size, bu klavyenin bir eksiği var mıydı? Bence yoktu. Kullandığım süre boyunca hiç görmedim. Ee, switchlerimiz zaten Kailh Red. Kailh firmasını zaten çok beğeniyorum. Güzel. Stabilizerleri çok iyi bir kere. Herhangi bir oynama falan yok. Zaten ses testinde de göreceksiniz stabilizerleri.
Onun haricinde arkadaşlar R G B'si falan da bence gayet canlı. Buna bir puding taktığımız zaman canavar bir şeye dönüşecektir yani, ona eminim kesinlikle. Zaten kompakt yapıda olması sebebiyle masada öyle fazla yer kaplamıyor. Yani özetle şöyle söyleyeyim, tam bir e-spor klavyesi yapmış adamlar. Hani ne yazılıma gerek var ne başka bir şeye. Tak çalıştır, hemen kullanıyorsun. Hani başka hiçbir şeye gerek yok bu klavyede. Ürünün fiyatlandırmasına gelirsek arkadaşlar, Connect Game üzerindeki fiyatı benim bu videoyu yayınladığım tarih itibariyle sekiz yüz doksan dokuz lira, yani dokuz yüz lira olduğunu söyleyebiliriz. Bir de bunun beyaz seçeneği var. Bir de Türkiye'ye gelmeyen bir retro seçeneği var. Aynı bu mouse'larında olan renk düzeniyle aynısı. Yani K dört T K L Retro diye geçiyor o da. Ama beyazı da çok güzel. Mesela R G B'yi çok güzel yansıtır beyaz klavyeler. Eğer böyle seviyorsanız R G B'nin yansımasını ve hani beyaz rengi seviyorsanız kesinlikle zaten beyazını alın. Yani onun haricinde fiyatı bence, e, rakiplerine göre ideal olduğunu söyleyebilirim. Mesela ne var? E, Origins Core var arkadaşlar. Origins Core T K L HyperX'in. Bu da güzel bir klavyedir. Hep öneririm zaten. Ama bunun stoğu falan da kalmamış. Bulursanız da zaten fiyatları bu şekilde. Ya bunun en büyük rakibinin bence bu olduğunu söyleyebilirim. Çünkü hani switch açısından da birbirlerine benzer switchlere sahipler. Ha, mesela burada var bin yetmiş lira. Hani bunu almak yerine K dört T K L almak çok daha mantıklı açıkçası. Onun haricinde arkadaşlar ne söyleyebilirim sizlere? Bu klavyenin bir de böyle arada sırada ben indirimlerini görüyorum. Mesela Connect Game arada sırada indirim yapıyor. Bu klavye yedi yüz elli liralarda falandı geçen haftalarda. Takip edin. Hani mutlaka görürsünüz, denk gelebilirsiniz. Tabi indirimler biliyorsunuz amansız olur. Ne zaman olacağı belli olmaz. Takip edin ama bu fiyatı da bence T K L bir klavye için, bakın T K L olarak söylüyorum. Ee, bu fiyatlardaki T K L bir klavye için gayet normal açıkçası. Ürün de gayet güzel. Hani önerdiğim bir ürün. Onu söyleyeyim sizlere.